Merhaba, ben Tuncay Bakkal. Bu videoda sizlere Inventor öğrenci lisansı nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Autodesk nokta com adresini ziyaret ettikten sonra sayfanın alt tarafında bulunan Free Software butonuna tıklıyoruz. Ve buradan açılan pencereden öğrenciler için ücretsiz, e, sayfaya erişmiş oluyoruz. Inventor linkine tıklayarak açılan sayfadan başvuru işlemlerine başlayacağız. Şimdi daha önceden bir öğrenci lisansınız varsa Sign in butonuna tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Eğer herhangi bir öğrenci lisansınız yok ise Create Account butonuna tıklamak suretiyle yeni öğrenci başvurusunda bulunabilirsiniz. Şimdi Create Account butonuna tıklayarak yeni bir öğrenci lisansı hesabı başvurusunda bulunuyoruz. Öğrenci lisansı kayıt ekranına geldiğimizde ilk öncelikle ülke seçimini buradan gerçekleştiriyoruz. Daha sonra Student öğrenci sekmesini işaretledikten sonra doğum tarihimizi buradan işaretliyorum ve Next butonuna basıyorum. Şimdi isim soyisim gibi bilgileri doldurmaya başlayacağız. Mail adresimizi yazıyoruz ve mail adresimizi doğruluyoruz. Daha sonra bir şifre yazıyoruz. Sözleşmeyi kabul ettikten sonra Create Account butonuna basıyoruz. Şimdi mail adresimize bir doğrulama maili gönderildi. Posta kutumuzu açıyoruz ve Autodesk tarafından gönderilmiş maili işaretleyerek Verify Email butonuna tıklayarak doğrulama işlemini tamamlıyoruz. Ve şu anda kayıt işlemimiz tamamlandı. Buradan Done butonuna basarak kayıt işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi okulla ilgili bilgilerimizi yazmaya başlayacağız. Bu bölümden okul bilgilerini girebiliriz. Herhangi bir okul verisini işaretledikten sonra buradan takvim bilgilerini giriyorum ve okul kayıt bilgileri şeklinde afaki bir değer yazıyorum ve Next butonuna basarak kayıt işlemini tamamlıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kayıt işlemimiz tamamlanmış oldu. Bu aşamadan sonra tekrar, e, ana sayfamıza dönerek öğrenci lisansı alma işlemlerine devam edebiliriz. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra, e, dosya indirme penceresine tekrar geri dönmüş oluyoruz. Burada ekranımı aşağıya doğru kaydırdığımda bakınız, e, az önceki pencerede giriş yapılmış oluyor otomatik olarak. Şimdi buradan Version kısmından iki bin yirmi biri işaretliyorum ve Operating System üzerinden Windows altmış dört bit sürümünü seçiyorum. Daha sonra dil kısmından da İngilizce işaretlediğim takdirde hemen alt kısımda lisans bilgilerim görüntülenecektir.
Evet, bu bölümde seri numarası ve ürün kodu bilgileri karşıma çıkmış oluyor. Kurulum aşamasında bunları kullanarak, e, işlemi gerçekleştirebileceğim ve, e, iki tane farklı makineye kurulum gerçekleşmiş olacak. Bir yıl boyunca öğrenci lisansımı kullanabiliyor olacağım. Şimdi sayfamı aşağı doğru kaydırıyorum. Sayfamı aşağı doğru kaydırdığımda bakın Install Now butonunu görebiliyorum. Buradan, e, ekranımda bu butona tıklamak suretiyle kurulum işlemini başlatabilirim. Ya da hemen yan tarafta açılan pencereden Browser Download sekmesine tıklamak suretiyle offline kurulum dosyalarına ulaşabilirim. Bu on iki gigabaytlık yaklaşık olarak bir veriyi bilgisayarıma indirecektir ve kurulum daha sonra başlayacaktır. E, eğer ki doğrudan Install Now butonuna basarsanız, e, kurulum esnasında dosyalar inmeye başlayacaktır. Bu da eğer ki internet bağlantınızda herhangi bir kesilme olursa kurulum işlemi yarıda kesilmiş olacaktır. Bu nedenle, e, düşük bağlantılı hızlarda, e, hızlı bağlantılarda, e, genellikle browser download yöntemi tercih edilen bir, e, özelliktir. Bu bölümde sizlere, e, Inventor öğrenci lisansı nasıl alınır bundan bahsettim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.